Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kamp videoları diyet sürecindeysen, diyette değilsen, sağlıklı besleniyorsan ama ciddi bir kaçamak yaptıysan, birkaç gün dengeni şaşırdıysan, verdiğin kilolar çok kilo verip kilo vermen durduysa, diyete yeni başlayacaksan ve motivasyona ihtiyacın varsa, kısa süreli, vücudu biraz daha şaşırtmaya yarayan, vücudumuza iyi gelen, vücudumuzun metabolizmasını bir tık hızlandıran, vücudumuza fayda sağlayan besinlerle oluşturulmuş kısa programlardır. iki veya üç gün uygulayabileceğiniz programlardır. üç günden fazla uygulanmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kronik bir hastalığınız varsa doktorunuza ve beslenme uzmanınıza sormadan, herhangi bir e, gebelik şüpheniz varsa yine doktorunuza, kadın doğum uzmanınıza ve beslenme uzmanınıza sormadan, yaşınız küçükse yine doktorunuza ve beslenme uzmanınıza sormadan, herhangi bir akut hastalığınız varsa veya herhangi bir Covid döneminde olduğumuz için herhangi bir virüsel durumunuz varsa kesinlikle bir doktorunuza, bir beslenme uzmanına danışmadan uygulamanızı önermiyorum. Bunları yine şunu da belirtmek istiyorum. Aşağıya gelecek yorumlara istinaden. Bunlar uzun süreli uygulanabilecek, çok e, böyle bir hafta, on gün, bir ay yapılabilecek programlar değildir. Dediğim gibi bunlar maksimum üç gün, iki gün arasında uygulanabilecek, metabolizmayı şaşırtmaya yarayan, kilo vermeyi bir tık hızlandıracak, bir tık telafi etmeye yarayacak, birkaç gün çok kaçamak yaptığınız telafi etmeye yarayacak, moralimizi yükseltecek, motivasyonumuzu yükseltecek programlardır. Çok verim alıyoruz. O yüzden sizlere de bunları paylaşmaktan çok mutluluk duyuyorum. Değişik tarifler oluyor, değişik sizi motive edecek programlar oluyor. Beni çok iyi hissettiriyor, danışanlarımı çok iyi hissettiriyor ki danışanlarım sayısız çok güzel sonuçlar alıyor bunlarla birlikte. O yüzden siz de fayda sağlayın. Herkesin bütçesi çünkü el vermeyebiliyor. O yüzden siz de elinizden geldiği kadar fayda sağlayabilmeniz için bu kanalda bunları da paylaşmaya devam edeceğim her cumartesi günü. Kampımıza, detoksumuza geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yaparak devam etmek istiyorum. Çünkü çok soruluyor videolarımın altında. Ben diyetisyenim, beslenme uzmanıyım. Bağdat Caddesi'nde bir kliniğim var. Ama bunlar haricinde online diyet üzerinden de çalışıyorum. Şurada yazan numaradan online diyet ve yüz yüze danışmanlık için bilgi alabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Ee, evet, yavaş yavaş kampa, detoksumuza geçelim. İsminden de anladığınız çok havalı, çok güzel, çok verimli bir kampla bugün sizlerleyim. Ne diyoruz? Dolmayı kim sevmez? Hepimizin yüzde doksan dokuzumuzun çok sevdiği bir şeydir dolma. Dolma mı? Vay, zeytinyağlısı var, kıymalısı var, etlisi var. Farklı yörelerde farklı çeşitleri var. Yaprak sarması var, lahana sarması var, beyaz lahana sarması var. Biberin içine doldurulması var ki biz bugün böyle yapacağız. Kabak dolması var, patlıcan dolması var, e, kuru patlıcan dolması var. Bir yığın çeşidi var. Çok güzel, çok lezzetli. Her yörede hemen hemen olan bir e, şey dolma, sarma genel sınıfı olarak. Ben de çok severim. Çocukluktan beri en sevdiğim yemektir. Dedim ki yani en sevdiğin yemek, bunu biraz daha keyifli, eğlenceli ve faydalı hale nasıl getirebilirsin Ece?
Ve tarif üzerinde yaklaşık iki buçuk üç hafta çalıştık. Asistanım da çalıştı, ben de çalıştım. Ve her zamanki gibi biz de bir gün denedik. Gerçekten çok güzel bir öğünde böyle yaptık. Hep birlikte ailecek oturup yedik. Çok da güzel bir lezzet oldu. Dediğim gibi üç günde üç kilo vermeyi ve bir beden incelmeyi hedefliyoruz. Gerçekten de uyguladığınız zaman, yüzde yüz uyguladığınız zaman çok verim alabileceğiniz, yüzde yüz verim alabileceğiniz bir program. Dediğim gibi herhangi bir kronik hastalığınız veya gebelik veya çocukluk gibi bir durumunuz söz konusu değilse, bu durumlarda söz konusuysa beslenme uzmanınıza ve doktorunuza sormadan uygulamıyoruz. Öncelikle sizden bu kampta bir çay yapmanızı istiyorum. Hemen çayın tarifine geçiyorum. Ee, çok basit, aşağıya açıklamalar kutusuna yazacağım. Ne yapıyoruz? Günlük olarak hazırlıyoruz. Tarifi de günlük olarak, isterseniz siz toplu hazırlayıp günlere de bölebilirsiniz. Tarifi de, çayı da, ama günlük olarak ben vereceğim miktarları. iki gün veya üç gün uygulamak isteyenler için buna göre iki ile veya üç ile çarpabilir. Çayımızın tarifini bir çay yapmanızı istiyorum. Aktarlardan veya marketlerden bulabilirsiniz. Yemek kaşığı mısır püskülü, bir yemek kaşığı kiraz sapı ve bir yemek kaşığı yeşil çayı üç bardak kaynar suda kaynatıyoruz ve bunu sabahleyin yapıp daha sonra içeceğimiz zaman da ısıtabiliriz veya French press'te de yapabiliriz. Ve bunları ara öğünler olarak üçe böleceğim. Birazdan da anlatacağım zaten. Çayımız cepte. Çayımızı hazırlıyoruz. Spor olarak ne yapmalıyım? Onlardan bahsedeyim. Bu kampta eğer herhangi bir fiziksel engeliniz yoksa, herhangi bir sağlık probleminiz yoksa, yine en başta söylediğim bu çok önemli bir nokta olduğu için sürekli vurguluyorum. Ne yapıyoruz? üç tane on beşer dakikalık Chloe Ting videosu yapıyoruz. HIIT antrenman olduğu için, nabzı çok yükselttiği için yağ yakımını da ciddi oranda yükseltiyor ve destekliyor. üç Chloe Ting videosu, minimum iki Chloe Ting videosu öneriyorum. Videoların linkini de aşağıya mutlaka bırakacağım. Evet, söyleyeceklerimizi söyledik. Genel anlamda bir toparladık. Ve şimdi isterseniz ne yiyeceğimize gelmeden önce gelin tarifi de birlikte yapalım. Tarifimiz cepte kalsın.
Hello, Ece Hanım mutfağına hoş geldiniz. Şahane bir detoks etkisi yaratan dolmayla karşınızdayım. Bir çay bardağı yeşil mercimek, bir tane soğan, bir su bardağı domates suyumuz, altı yemek kaşığı bulgurumuz, bir yemek kaşığı zeytinyağımız ve biraz karabiber, isterseniz biraz da tuz koyuyoruz. Ve şimdi ortalığı karıştırdığımız gibi karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi dolmalarımızın içerisini güzelce dolduruyoruz. Aynı midemizi doldurduğumuz gibi. Ve bir tenceremizin içerisine güzelce koyuyoruz ve yarısına kadar suyla doldurup yaklaşık kırk beş dakika pişiriyoruz. İşte şahane ötesi detoks etkisi yaratan dolmamız karşınızda.
Kız Ece, yine harikalar yarattın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.
Evet, tarif bu kadar basit. Günlük olarak dört dolmalık biber kullanıyorsunuz. Boyutlarını gördünüz. İsterseniz iki tane kabak da kullanıp ortadan ikiye bölüp içlerini oyup da doldurabilirsiniz. Ben bunu dolmalık biberden yana kullandım. Bu şansımı dolmalık biberden yana kullandım. Ama siz dediğim gibi kabaktan, patlıcandan vesaire de yapabilirsiniz. Evet, gelelim ne yememiz gerektiğine sabah kahvaltıdan itibaren. Sabah iki tane yumurtamız var. Yumurta yemeyenler için alternatifi de söyleyeceğim. iki yumurtamız var. Bol yeşillik, yedi tane zeytinimiz ve bir yemek kaşığı lor peynirimiz var. Ama diyelim ki yumurta tüketmiyorsunuz kahvaltıda. Yulaf ezmeli alternatifi anlatalım. üç yemek kaşığı yulaf ezmesi, üç yemek kaşığı yoğurdumuz veya iki yüz mililitre sütümüz. İçerisine meyve olarak da iki kuru kayısı koyuyoruz veya yarım elma koyuyoruz. üç tane de ceviz koyuyoruz. Kahvaltımız bu şekilde oluyor. Ya yumurtalı kahvaltı ya da yulaf ezmeli kahvaltıyı ayrı ayrı tercih edebiliyorsunuz. Geldik kahvaltıdan sonra bir ara öğün yapacağız. Ara öğünde ne yiyoruz? Bir tane, hani biraz önce verdiğim çay tarifimiz var ya, bir bardak o çaydan tüketiyoruz. Öğlen iki tane dolma yana dört yemek kaşığı yoğurt. Akşam iki tane dolma yana dört yemek kaşığı yoğurt tüketiyoruz. Öğle ile akşam arasındaki ara öğünde ne yiyoruz? Bir tane meyve hakkımız var. Dilediğin meyveden bir tane yiyebiliyorsun ve bir bardak özel çayımızdan içiyorsun. Ve akşamdan sonra da bir bardak çayımızdan tekrar içiyorsun. Bu kadar basit, çok kolay, mis gibi bir detoks tarif. Aşağıda yine detaylarını yazacağım. Bu kadar da çok uzun uzadıya konuşulacak, tartışılacak, böyle gerilecek veya çok zor malzemeler yok. Çok dünya basiti malzemeler, hep mevsiminde olan malzemeler. Ben sizi zora sokmayacağımı bilirsiniz. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Dediğim gibi online diyet ve yüz yüze danışmanlık için de şuradaki numaradan ulaşabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da bu tariflerin, bu detoksların detaylı videolarını da günlük olarak paylaşıyorum. Storylerimden birçok danışanımın sonucunu paylaşıyorum. Sizi motive ediyoruz. Birlikte başarıyoruz. İnanın bana, birlikte başaracağız. Buna inanın. Ben yaptıysam herkes yapar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.